Mutsuz. Yalanlar içindeyiz. Aziz Nesin sadece bir yazardı. Ben doktorum. Ve diyorum ki yüzde altmışı Türkiye'de psikopattır. Bu da eğitimimiz yapıyor. Benim annem, babam beni doğru yetiştirmiştir. Ne için? Ne için? Avrupa'da aydınlık getiriyorum. Özgürüz. Hep de özgür kalacağız. Bizim düşünceleri, bizim güvenimizi hiç kimse alamaz. Sonra o güveni çocuklarınıza iletin. Çocuklarınızı şımartıyorsanız, oğul diye ya da kadın olarak diye kadınlara öyle bir zihniyet taşıyorsunuz ki siz Türkler,
Sizler de bu rezilliği seyrediyorsunuz değil mi? Sizler de bu rezilliği seyrediyorsunuz değil mi?
siz Türkler çocuklarınızı şımartan insansınız.
He? Bu, bu model ben gericiyim değil mi? He? Bu çağdaş ben gericiyim değil mi?
Şımartıyorsunuz ve saygı almıyorsunuz.
Bu Atatürkçü ben Atatürkçü değilim değil mi?
Saygı!
Yazıklar olsun hepinize be.
Ben insanımdır.
Yazıklar olsun be.
Ben Allah'a inanmam.
Seyretmeyin onu.
Benim Allah'ım şurada. Şurada, tam kalbimin içinde.
Ben şuradan geçiyordum be.
Tam buradadır.
Beni seyretmeyin. Bu ne rezillik böyle be? Ne terbiyesizlik be. Oldunuz Atatürkçü oldunuz. Layık biz olduk gavur ya.
Dayı kaybolun ya.
Bu ne ayıp bir şeydi ya.
Çekme. Üstüne gelmeyin. Defol.
Ayıptı ya. Nedir Allah aşkına ya? Hepimiz bu vatanın insanıyız ya. Yeter bu rezilliğiniz ya.
Tamam teyze, tamam teyze.
Ya kalk dur kardeş. Ya bir teyze deme bana ya.
Çırılçıplak soymaya
Teyze niye diyorsun bana ya? O rezilliği seyrediyorsunuz ya. Bir de alkışlıyorsunuz onu.
utanmıyorsun.
He?
Yakında biz olur.
Ben böyle giyindiğim için Atatürkçü olmuyor muyum?
Esas bunları alkışlayın.
Ha?
Alkışlayın buna. Buna ona değil.
Ben Atatürkçü değilim değil mi?
Sen Atatürkçü olamazsın. Neden olamazsın?
Bu suratına senin be. Ben Atatürkçü olamam be. Ulan ben senden yüz bin kere Atatürkçüyüm be. Ben senden ben, ben senden yüz bin kere Atatürkçüyüm.
Bırakın bu kadına bir şey yapanı. Gel karşına gel. Gel yengeciğim gel. Gel yengeciğim.
Ne demek ya?
Gel yengeciğim.
Yeter be.
Yeter ya, günlerdir sizi.
Milleti
Ya tamam deme bana.
Yaşına hürmet ediyoruz.
niye hürmet ediyorsunuz?
Küfür etme.
Ya tutma bana.
Niye bu?
Bak sana küfür etmedik.
Al böyle al,
Sana, sana
Bana
alkışlıyorsunuz.
küfür ettik mi biz?
dokunmayın.
Hiç küfür etmiyorum ben.
O bana.
Sen ne yedin?
Bana nasıl diyor ki sen Atatürkçü olamazsın?
Tamam teyze tamam.
He?
Tamam teyze. Kendine gel, al su iç kendine gel. Su iç.
Ya yeter kardeşim ya. Hepimiz kardeşiz. Benim başım kapalıydı. Senin götün açıktı. Ben sana bir şey diyeyim miyim? Yok. Nedir ya, kaç gündür mahvettiniz bu ülkeyi bak. Heh. Herkes hür burada ama yeter kardeşim da, yeter da. Yeter, derdinizi bildiniz.
Beyler gelin hadi. Hacım sen çıksan oradan bir ya.
Ya dün, dün burada olan...
Çık oradan. Çık oradan. Gitmiyorum.
Ya dün burada hareketsiz duranı ben de evden alkışladım. Ama bu vatana yıkmak, dökmek bu insanlık mı ya? Yeter de kaç gündür sizi seyrediyoruz ya.
Konuş abi, içini dök rahat.
Allah Allah ya. Ben böyle oluyorum. Gerici. Ben Atatürkçü değilim. Ulan hepinizden daha çok Atatürkçüyüm ben.
Sen gel buraya.
Hey! Sen nasıl bana Atatürkçü değilsin diyorsun?
Kim dedi lan? Sen gel buraya.
Sen nasıl bana diyorsun Atatürkçü değilsin?
Tamam.
Heh?
Ablacım, ablacım hadi.
Bir dur.
Ya Allah Allah, ne oluyor?
Dur sakin deme bana.
Teyzen sakin ya.
Delirdim kaç gündür ya.
Ya sen kim oluyorsun ya?
Atatürk'ün annesinin başı aboneydi ha. Böyleydi Atatürk'ün başı.
Teyze. Teyze.
Yeter ya. Şişli Hastanesi'nden geliyorum, geçiyordum. Bu ne rezillik be? Orada bir de alkışlarsın.
Kaysana şöyle.
Yabancıysa yabancı alkışlama ne o zaman?
Sen konuş rahatına bak.